Emrah abi merhaba.
Merhaba.
Bu güzel yaz gününde seni rahatsız ettim, kusura bakma. Ama ortalık karışık. <laughs> Yani ben bu Peker videolarını izliyorum, izliyorum. Diyorum ki Şafak sen bununla ilgili ne söyleyebilirsin? Vallahi hiçbir şey aklıma gelmiyor. Yani geliyor da çok sokak ağzı. Bu adama karşı söylenecek şeyler belli aslında. Ama daha temelli bir şeyler söylenebilir.
Evet.
Bunu da bence en iyi sen yaparsın. O yüzden yine senin o derin bilgine başvurmaya geldim.
Yok, rica ederim, estağfurullah. Evet.
İlk soru.
Buyur.
Şimdi sürekli bir çakma solcular falan diyor. Türk Sol Hareketi'ni aşağılıyor aslında. Orada onu yapıyor yani. Ve insanlar da buna yeni nesil özellikle evet demek ki böyle diyor yani.
Evet.
Şimdi bu çakma solcular derken, bu solculara bu kadar yüklenirken haklı mı Sedat Peker?
İstersen şöyle başlayalım. Tarihte her zaman faşistler devrimcilere ve komünistlere karşı onların halkın nezdinde sahip oldukları prestiji ve güveni sarsmak için mütemadiyen çeşitli yollara başvurmuştur. Mesela burada yaşadığımız Almanya'da Hitler faşizmi hangi ismi almıştır? Hatırlayalım. Sosyalist. Ne sosyalist? Nasyonal sosyalist. Bu nasyonal sosyalist.
Emre abi video içinde devam edeceğiz. Birazcık kendine çevirebilir misin mikrofonu? Böyle şey olarak, derece olarak sadece.
Tabii.
Aşağı aşağı doğru çekince geliyor.
Şöyle mi?
Süngerden tutup biraz aynen.
Şöyle mi?
Yes.
Tamam.
Teşekkür ederim. Böyle aynen böyle devam edebilirsin.
Böyle mi? Tamam.
Yine devam. Bu da çıkacak yani.
Tamam. Yani nasyonal sosyalistler komünistleri küçük düşürmek ve sözüm ona komünizmi ve sosyalizmi sahiplenmek adına sosyalizm lafını alıp önüne de bir nasyonal ekleyerek nasyonal sosyalizm diyerek bu numarayı çektiler. <laughs> Anlatabiliyor muyum? İşte ondan sonra da kalkıp dünyanın komünistini katlettiler. Şimdi bu Türkiye'de de böyle olmuştur aslında. Evvelden de böyleydi. Sedat Peker'le birlikte başlamadı bu olay. Her zaman için, hatta meşhur laftır değil mi? Tandoğan'ın lafıdır. Bu ülkeye komünizm gelecekse onu da biz getireceğiz lan diye.
Ee.
Bugün sen gelmeden evvel sabahleyin ben çok eski bizim pederden kalma bir İhsani makarasını, makara bantını şeye çekmiştim, teyp kasetine. Oradan dinledim. Pek bilinmeyen, pek bilinmeyen değil, hiç bilinmeyen, hiçbir yerde yayınlanmamış meşhur bir destanı vardır İhsani'nin. Onlar da biliyor, biz de biliriz diye. Mesela bir yerinde diyor ki, madenden, petrolden kim alır karı ha? Kim yönetti kanlı geçen pazarı ha? Onlar da biliyor, biz de biliriz. Biliriz de hem de nasıl biliriz. Şimdi kanlı pazarı yöneten kim? Mehmet Şevki Eygi. Yani Refah Partisi'nin, Milli Selamet Partisi'nin, daha sonra A K P'nin, bunların hepsinin ideolojik babalarından biriydi Mehmet Şevki Eygi. Ve bin dokuz yüz altmış dokuzda devrimcilere ve Amerikan altıncı filosuna karşı mücadele eden gençlere karşı yapılan kanlı pazarı yöneten adamdı. Onun o zamanki çıkardığı gazetenin teşvikiyle ve propagandasıyla insanlar, gericiler ve faşistler sokaklara dökülüp devrimci avına çıkmışlardı. Bu ne zaman oluyor? bin dokuz yüz altmış dokuz. E gel ne kadar gidelim? bin dokuz yüz yirmilerin başına gidelim. Yani bir elli sene kadar falan gidelim. Trabzon'a gidelim veya Samsun'a gidelim. bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Samsun'a çıktığı zaman başlayıp Havza'dan itibaren başlayıp, tamam mı? Bütün o bölgede, o bölgenin Sahip olmayan devlet otoritesini kimlerle birlikte tesis etmişti? Topal Osmanlar, Yahya Kahyalar, Deli Hamitler, Trabzonlu Nemlizadeler, bunların hepsi daha sonradan müdafaa-i hukuk cemiyetlerini kurdular Trabzon'da. Bunlar bin dokuz yüz on beşte Ermenileri kesmişlerdi. yirmilerde Pontusları kestiler. yirmi birde Mustafa Suphi ve yoldaşlarını öldürdüler. Trabzon'da valinin bile arabası yokken Yahya Kahya'nın arabası vardı. Bak şimdi neyi konuşuyorlar? Efendim Kırgızistan'dan gazeteci kızcağız gelmişti, ona tecavüz edilmişti falan, değil mi? Ben hiç şaşırmadım. Neden? Mustafa Suphi'nin karısı Maria Suphi iki buçuk sene boyunca kadın kapatıldı Trabzon'da. Yahya Kahya kapattı. Sonra Nemlizade'ye verdi. Sonra Nemlizade de çetelere verdi ve kadın iki buçuk sene boyunca tecavüz, taciz ve ondan sonra öldürüldü kadın.
Mustafa Suphi'yi öldürdüler, karısını rehin aldılar.
Ta, ha, ka, karısını da el koydular kadına. Rus vatandaşıydı kadın. Ya bunların hiçbiri sürpriz değil. E, bin dokuz yüz on beş Ermeni soykırımında gencecik kızları aldılar. Ya çocuk bakımı için, ya dadılık yapmaları için, ya da evlerinde hizmetçi olmaları için, ya da seks kölesi olarak kullandılar. Bu, bunlar çok bilinen şeyler yani. İşte onun için şimdi bu bölgeden bu yani devlet bunlarla her zaman için içli dışlı olmuştur.
Hatta bir Bangladeş devlet başkanının bir olayı mı vardı abi? Bir, bir Çankaya Köşkü'nde kadın
Neyin? Ha o şey ellilerde Endonezya devlet başkanı, ya elliler ya altmışlar, bakmam lazım şimdi.
Endonezya devlet başkanı.
Yani geldiğinde, ama elliler olması lazım çünkü Adnan Menderes iktidardaydı. Meşhur opera sanatçısı kadının bardağına içkiyi koyup adamın yatağına koydular. Yani bunlar magazinel boyutu ama bu önemli değil. Yani kadın düşmanlığı, erkek egemenliği, efendim ondan sonra bunu kendisinde reva görmek, malı, bak ne diyor? Çökmek diyor. Malına çökmek, kadına çökmek, azınlığın tepesine çökmek. Yani bu Bu gelenek Sedat Peker'le falan başlamış bir şey değil. Bu Cumhuriyet tarihinde ve Osmanlı'da da var. Anlatabiliyor muyum?
Solculara dönersek abi.
Şimdi solculara dönersek şöyle, yani bu solcu kesme işini ve solcu öldürme işini her zaman için ordu, asker, polis, mafya, çete, bunlar hep birlikte yaptılar bu işi. Yeni bir şey değil ki bu. Burada ah vah demenin bir anlamı yok. Mağduriyet edebiyatı yapmanın bir anlamı yok. Tabii ki yapacak onu. Yapmazsa ben ona zaten kapitalist sistem demem, ondan sonra faşist demem, yok ırkçı demem, yok milliyetçi demem. Ya onu yapacak. Yapmazsa demem zaten ona.
İşi o.
İşi o adamın. O yapmazsa o orada bir şüphe duymak lazım. Ne oluyor buna diye. Şimdi peki bunları neden yapıyorlar? Yapmalarının bir nedeni var. O da şu, mevcut kapitalist üretim ilişkilerini ayakta tutmak için, o sistemi ayakta tutmak için yapıyorlar. Bak neyi konuşuyoruz? Ya kendisi neleri anlatıyor? İşte diyor Şeyin Koç'un damadı Kıraç diyor şunu yaptı oradan diyor kirli para bu aklandı buradan, oteli aldılar, otele çöktüler, onu oradan aldılar, bunu buraya verdiler, yüzde bilmem kaç sermayeli şu yapıldı, bu yapıldı, Suriye'ye giden silahlar falan filan, bunlar konuşuluyor değil mi? Şimdi bugün ben bir tane okudum tweet, neydi ne Erdem'di çocuk, C H P'li milletvekili, mesela ben böyle yapsam diyor bu o neler olur neler diyor mesela, tamam mı? Vallahi senin şahsınla alakalı bir şey değil ama bunu C H P'nin de yaptığını geçmişte kim gelirse gelsin bu sistemde, bu sistemde Karl Marx'ı bile getir, bu sistemin çarkı olur, olmak zorunda. Çünkü bu sistem onun üzerine kurulmuş.
Yani devletin zırhlı arabasına biniyor. Devletin koruma polisiyle geziyor.
Evet.
Sonra dünyanın zulmüne uğrayan insanlara da çakma solcu diyor.
Çakma solcu diyor. Tabii.
En hafif tabiriyle ayıptır ya bu.
E tabii. E tabii onu onu yapacak.
Yani okey.
Başka bir şey söyleyeyim, belki kimilerinin hoşuna gitmeyecek ama e Mustafa Kemal Lenin'e yoldaş Lenin diye mektup yazıyordu. Recep Tayyip Erdoğan kürsüden ağlıyordu.
Ahmet Ahmet Kaya için.
Erdal Eren için. Ahmet Kaya için. Ya Allah'tan bir de çiçekler alıp şeye Deniz Gezmiş'in mezarına gitmediler yani.
Ermenilerden özür de dilemişliği var.
Ondan diledi, Dersimlilerden diledi. Anlatabiliyor muyum? Onun için bu numaralara düşmemek lazım. Şimdi bu da yapıyor. Çakma solculara bilmem ne, diğer orijinaller başımın üstüne diyor. Onlara saygı duyuyorum diyor. Yok efendim işte e, neydi Dersim'de Seyit Rıza şöyleydi, öbürü böyle.
Abi sen dedin ya Naziler geldiğinde parti isimleri sosyalist.
Evet.
E bu da koynunda Zülfikar'la çıkıyor.
E, tabii. Bak şimdi deminki konuya geri dönelim. Dedim ki bütün bunları neden yapıyorlar? Kesme, biçme, öldürme, çökme falan filan, taciz, tecavüz, bütün bunlar niye oluyor? Ve kendi aralarındaki bu harp tamamıyla yemek üzerine oluyor. İşte Erdem'den de örnek verdim, bu C H P'li milletvekilinden.
Eren Erdem.
Eren Erdem. Diyor ki işte ben böyle bir şey yapmış olsaydım işte...
Ne demek istiyor abi, anlamadım orayı.
Yani işte benim de bir sigorta şirketim olmuş olsaydı, bu kadar benim de şeyim artmış olsaydı kim bilir bana ne yapılırdı.
Ha.
Vallahi seni bilmiyorum Eren Erdem ama bak ben sana bir örnek vereyim. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet kuruldu. yirmi altıda üç sene sonra Türkiye Komünist Partisi Viyana'da kongresini yaptı. Adana delegesi, bir daha göstereyim bak. Adana delegesi.
bin dokuz yüz yirmi altı Viyana Konferansı.
Aynen. Adana delegesinin konuşmasından okuyorum. Adana ziraat memleketidir diyor. Pamukla iştigal eder. Şehirde tahminen on yedi ila on sekiz kadar fabrika vardır. Bunların on beşi faaliyettedir. üç tanesi Kuvayi Milliye zamanında Ermenilere ait olmak dolayısıyla yakılmıştır. Bunların on bir tanesi hükümete aittir. Emlaki Milliye'ye. İki tanesi doğrudan doğruya Ziraat Bankası'nın emrindedirler. Adana'nın en büyük fabrikalarıdır. Mütebaki hükümet fabrikaları Halk Fırkası mensubinden ve Kuvayi Milliye'de bilfiil iştirak eden bazı fertlerle bunların elinde isticar olarak tutuluyorlar. Bu kalan fabrikalarda Adana yerlisi ve hariçten gelenlerin elindedir. Bunlardan iki fabrika ecnebi sermayesidir. Şimdi sıkı dur.
Burada İsmet Paşa'nın da iştiraki vardır. Pamuk şirketinde yerli bütün mütegallibenin Halk Fırkası, şimdiki reisi Ahmet Remzi Bey'in Fransız şirketinin yüzde otuzunu teşkil eden sermaye yerli sermayedarlara aittir. yüzde yetmiş sermaye Fransızdır. İsmet Paşa'dan mada vekaleten diğerlerinin de iştirakı vardır. Buyurun. Cumhuriyet kurulduğundan beri ister C H P, ister A K P, hangi parti olursa olsun
İsmet Paşa da sigorta işine girmiş.
girmiş. Hepsi yemişler.
Hatta Cumhuriyet Fırkası da diyor ondan önce.
Tabii tabii Halk Fırkası diyor.
Yani oradan başkalarının da.
Tabii tabii Adana'daki halk.
Atatürk'ün haberi var mı?
Abi şimdi birazdan onu da çıkarttırma bana. Atatürk'ün vasiyetini okusam sana geride bıraktığı mal varlığı dilin şeyin ağzını uçuklar.
Çok fazla. Dil Tarih Kurumu'na bırak.
Müthiş. E şimdi e, o zaman soru şu. Nereden geliyor bu mal varlığı?
O zamanın Sedat Peker kim abi?
O zamanın Sedat Peker'i işte Topal Osman, Yahya Kahya.
YouTube olsa patlatmışlardı belki de.
Oo, hem de nasıl?
<laughs> İlk merak ettiğim sorunun cevabını çok güzel verdin. Çok teşekkür ederim. Birçok şey de öğrendim. Bir konunun daha üzerinde duralım. Bu adam ne yapıyor? Yani ve bunu nasıl yapabiliyor? Tecavüzden yargılanıyor, adam öldürmekten yargılanıyor, uyuşturucu işinde olmaktan yargılanıyor. Türkiye bu kadar zayıf bir devlet mi? Bir adamı gidip alamıyor, getiremiyor. Böyle yani gerçekten adli suçlardan aranan birisini. Siyasi mülteci değil sonuçta. Soru bir bu. Yani ki, kim var arkasında? İki, siyaseten ne yapıyor?
Ya bir kere şöyle, bu arkadaşın Kanarya Sevenler Derneği Başkanı olmadığı bir gerçek. Yaptığı işlerin gayrimeşru olduğu, zorbalıkla kimilerini öldürerek, kimilerini gasp ederek, kimilerini taciz, tecavüz bir sürü hakkında iddialar var. Anlatabiliyor muyum? Ee, davalar var.
Davalar da var.
Ya böyle bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Şimdi burada iki soru var. Bir, kim bu? İkincisi, yapılan şey siyaseten nereye denk düşüyor?
Çünkü sen diyorsun ya kapitalizm eritir bunu, aslında fire vermez bu adamlar. Yani işin içinde paylaşılan ciddi paralar var çünkü. Ne oldu yani?
Evet.
Çünkü seninle de çelişiyor olay.
Hayır, şöyle çelişmiyor, onu söyleyeyim. Çelişik olması iyi bir şey ama yani benim düşün dünyamla veya yaptığım tahlillerle çelişmiyor. Çelişik olması şöyle iyi. Çelişki yoksa hayat bitmiş demektir. Ölüm.
Anladım.
Ama fikriyatla, yani benim fikir dünyamla çelişmiyor. Neden? Onu şimdi anlatacağım. Birazdan göreceksin çelişmediğini. Siyaseten nereye denk düşüyor meselesi var. Şimdi iki dakikalığına Türkiye ve Sedat Peker isimlerini unutalım. Dünyada uyuşturucu ve her türlü gayrimeşru iş, kadın ticareti, uyuşturucu, köle ticareti vesaire vesaire. E, göçmen, silah ticareti, göçmen, kaçakçılığı falan.
Silah.
Bütün bunlar devletlerin ve sistemin, gizli servislerin haberi olmadan mümkün değil İşlemez. İşlemez. Hatırlıyor musun? Seninle yaptığımız videolardan birinde dedim ki ister A B D'de olsun ister burada olsun. Garibanların ve fakirlerin oturduğu mahallelere uyuşturucu sokulur. Devlet rıza gösterir bunların sokulmasına. Çünkü buraları ilk önce bir uyuşturursun. Yani uyanmasınlar diye uyuşturursun. Sonra da kriminalize edersin çok güzel. Şimdi bu işin büyük babalarından bir tanesi kimdir? Amerika Birleşik Devletleri'dir. Nereden biliyoruz bunu? İki tane somut örneği var. bin dokuz yüz seksende İran Kontra skandalı. Ronald Reagan bir Amerikan yarbayına gizli görev vererek bu yarbay üzerinden Kolombiya uyuşturucuları A B D'de satılarak, A B D mafyası yürü ya kulum diye büyütülerek, getolar uyuşturularak, oradan elde edilen gelirler bu sefer İran'a aktarılarak, İran'a silah satılarak, para bir daha değiştirilerek, ondan sonra elde edilen silahlar Nikaragua'da Sandinistlere <laughs> karşı mücadele eden kontralara gitti. Meşhur İran kontra skandalı yaşandı. E, Panama'daki Amerika'nın kuklası Noriega artık haddini aştığı için A B D tarafından gidip bizzat alındı. Anlatabiliyor muyum?
Panama Kanalı uyuşturucunun en büyük geçiş noktası.
O zaten. Şimdi Kolombiya'da, özellikle de Kolombiya'da elli küsür senedir gerilla hareketlerine karşı müthiş bir narkotrafik faaliyeti sürdürülmekteydi. Peru'da keza öyle. Latin Amerika bu işin e, merkezi. Afganistan, bütün bunlar D E A
Amerikan Uyuşturucuyla Mücadele Teşkilatı.
Teşkilatı. Şimdi bu teşkilatın bilgisi dahilinde olmadan bu işler yürümez. İşte hatta Sedat Peker bir videosunda D E A'nın kontrolünde olmayan kimi noktalara temas etti. Bunları teşhir etti ve dedi ki Binali Yıldırım'ın oğluyla Türkiye'deki işte Süleyman Soylu vesaire bunlar burayla iş yapıyor, Mehmet Ağar falan diye bir sürü isimler saydı değil mi? Şimdi beni onlar ilgilendirmiyor. Beni başka bir şey ilgilendiriyor. Burada beni ilgilendiren şu. Peki sen D E A'nın kontrolünde olmayan bu şeyi söylemekle nereye denk düşüyorsun? Bence D E A'nın safına denk düşüyorsun ve mesela ileride Amerika Birleşik Devletleri'nde eskaza bir mahkeme kurulacak olsa sen başat şahitsin, tanıksın.
Tanık
Bu bir. İkincisi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi bir devletle karşı karşıya gelmeye, yani kafa kafaya gelmeye ve bodozlama onun işte İçişleri Bakanı'na, Cumhurbaşkanı'na vesaire bir sürü dünya bir, bir araba dolusu laf ediyorsun. Bunları sen devrimci değilsen, komünist değilsen nasıl yapabiliyorsun?
Emre abi nasıl yapabiliyor?
Şöyle yapabiliyorsun. Yani karşıt cephenin desteği olmaksızın bunu yapmam mümkün değil. Mümkün değil. Ha, burada şu var. İnsanların aklına şu geliyor. Düğmeye basıldı, bu çıktı. Hayır, düğmeye basılması gerekmiyor. Hatta ve hatta bunlar hissetmeden de kanallar açılır. Seni o kanallara doğru seferber ederler ve sen farkında... Yani gayet de güzel. Aa, bir, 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 bir şekilde korunuyorum dersin.
Abi Kolombiya'nın uyuşturucu parasıyla İran'da bunu silaha çevirip bilmem nereye satan bunu da yapar herhalde.
E, herhalde yapar. Onu anlatmaya çalışıyorum zaten. O yüzden şöyle bir denklem kurulamaz hayatım. Amerika Birleşik Devletleri düğmeye bastı, Sedat Peker çıktı. Hayır böyle değil ya. Ama şu var. Yani öyle bir ortam yaratılır ki Sedat Peker'e. Sedat Peker kendisini kendi başına mücadele ediyormuş gibi hissine, ya o hisse sahip olur.
Ama arka taraftan deli gibi belki kendinin bile haberi yok.
Ama arka <laughs> Aynen.
<laughs> Bir insan birini öldürüp ya adli bir suç işleyip, yani Can Dündar değil ki bu adam.
Aynen. Evet.
Ya da ne bileyim yani Assange değil ki bu adam.
Evet.
Ki Dubai gibi yani iğrenç bir ülkede, hani Almanya'da da değil.
Evet.
Almanya'da bile Vietnamlıyı kaçırdılar ya.
Evet.
Nasıl orada kalabiliyor abi ya? Bu Türkiye bu kadar zayıf bir ülke değil değil mi? Sen Türkiye'nin gücünü iyi biliyorsun.
Te, ama şöyle yani Türkiye'nin de özgür yani yapabilme imkanlarının olduğu yerler var, yapamadığı var. Yani ya Amerika Birleşik Devletleri gibi ya Rusya gibi büyük bir güç olursun, emperyalist bir devlet ve dersin ki gider alırım gelirim lan dersin, olur.
Hı. Evet.
Ha, gidip ala, yani Amerika bile bazen gidip alamıyor.
Alamadı.
Anlatabiliyor muyum? Alamıyor. Ya her zaman olmaz o iş. Bunun çeşitli nedenleri var. Kitle desteği var şu. Mesela başka bir açıdan alalım. Şimdi mesela şu saatten sonra on milyona yakın izleyici var. E kahraman yaparsın adamı. Adam da zaten göze alıyor. Lan beni öldürürsen buyur öldür diyor. Kahraman olur. Şimdi bir de böyle bir problem var.
Olur mu?
E olur. Olur tabii. Burada da çok iyi bir noktaya temas ettik. Burada başka bir tehlike var. Kimsenin üzerinde düşünmediği bir tehlike. bin dokuz yüz altmışlarda, yetmişlerde, hatta seksenlerde Sedat Peker'i gençliğe model olarak sunmak mümkün müydü?
Mümkün değil.
Neden? Çünkü gençliğin başka bir modeli vardı. Devrimciler vardı, Deniz Gezmiş vardı falan, değil mi? Şimdi model Kurtlar Vadisi. Bu feci bir durum. Yani eskaza Tayyip Erdoğan gidecek olursa arkasından nasıl bir top atan kavuncusunun geleceği, nasıl bir toplum olacağının habercisi bu.
Ben Erdoğan'ı özleyeceğim gibi mi geliyor bazen abi?
<laughs> Ya al birini vur ötekini ama anlatmak istediğim şey gelen gideni aratacak yani.
<laughs> Anlıyorum. Anlıyorum abi.
Abi iki şey insanları acayip derecede ufkunu daraltır. Din bir, milliyetçilik iki. Yani ezan susmaz, bayrak inmez dersen bununla götürürsün.
Gerisini halledersin.
Al işte bak. Bak böyle götürürsün.
Abi Sedat Peker'den de İsmet Paşa'ya gittik ya vallahi ya.
<laughs>
Adam mezarında ters döndü. Emre abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.